Merhaba. Sen de kimsin? Sen değilim, kendimim. Eğer ben değilsen kimsin o zaman? Kimsin sen? Aynı soruyu sana sorsaydım ben de aynı cevabı alırdım. E peki neredesin? Buradayım. Bana bakıyorsun. Ama aşağı bakıyorum. Hayır, ben aşağı bakıyorum. Bir taş bulabilir misin? Neden? Bulabilir misin dedim. Bu olur mu? Evet, mükemmel. Onu yukarıya fırlat. Ama aşağıdasın.
Söyledim ya.
Ben zaten yukarıdayım. Sen aşağıdasın. Haydi, fazla zaman yok. Neden zaman yok? Ne olduğunu görmek istiyor musun, istemiyor musun? Tamam ama ne göreceğim?
Sen sadece dediğimi yap.
<sighs> Güzel. Tamam da yani ne göreceksin?
Ne oldu?
Şimdi yakala. Şimdi daha iyi.